Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli abilerim, bugün inşallah binaya giriş yapıyoruz. Ee, konu olarak adlandırıyorum. Çünkü neden yeni konuya giriş yapıyoruz diyorum. Aslında bu yeni bir konu değil. Yeni bir kitap. Çünkü kitabımız Mecmuatus Sarf'tı, değil mi?
Evet.
Mecmuat demek toplanılmış demek. Yani bu aslında kendi içerisinde kaç tane kitap bulunduruyordu?
Dört.
Kaç? Dört tane, değil mi? Biz birincisini çok yani biiznillah bitirdik. Neydi o da? Emsileydi.
Evet.
İkinci konuya, yani ikinci kitaba giriş yapıyoruz. Ne o da? Bina.
Bina.
Bina sıfat-ı müşebbehe bir kalıptır. Sıfat-ı müşebbehe ne? İnşallah biz onu ileride göreceğiz. Bu kalıp şu anlama geliyor. Mebna, yani bina edilen. Bina edilen demek. Peki bina edilen ne demek? Bize burada şu an otuz beş tane kalıp verecek. Bu kök kalıpların hepsi Arapçada üç harfli, dört harfli, beş harfli ve altı harfli fiiller üzerine kurulmuş, bina edilmiş. Evet, otuz beş tane kalıp.
Beş tane.
Evet. Ve bu otuz beş tane kalıbı da ben az önce söyledim ya, üç harfli, dört harfli, beş harfli ve altı harfli diye, değil mi? İşte bu otuz beş tanesine kendi içerisinde taksim yapıyor. Mesela şu an bize üç harfli altı tane fiilden bahsedecek. Sonra ilerleyen kitaplarda yirmi yedi tane bahsedecek. O da beş harfli gelenler. Sonra da altı harfli gelenlerden bahsedecek. Sonra diyecek ki e, Arapçada bir fiil kök harfli olur ve bir de kök harfin üzerine fazlalık gelir. Kök harfli en az kaç harf olur? üç harf. En fazla dört harf. Kök harf. Peki ziyade en fazla kaç harf olur?
Altı.
altı. Değil mi? O zaman bu beşe de inebiliyor, dörde de inebiliyor. Ama en az ziyade diyemeyiz. Çünkü en az ziyade dört olabilir.
Hem az hem ziyade olmuyor.
Aynen. Hem, hem, hem az hem fazla olmuyor. Çünkü sebebi şu. En az ziyade dediğimiz zaman üçe giriyor. Bu da üç zaten ziyade olmuyor. Ne oluyor? Kök oluyor. Değil mi? Evet. Biz konuya inşallah giriş yapalım. Diyor ki Ebvâbus sarfi. Sarfın babları. Biz e, emsilenin ilk giriş yaptığımız zaman e, sarfa ne olarak anlam vermiştik? Hatırlıyor muyuz?
Sarfa giriş yaptığımız zaman.
Sarf. Yok. Sarfa giriş yaparken, yani emsileye giriş yaparken sarf kelimesine, mesela bu mecmuatus sarf diyor ya kitabın kendisi. Sarf kelimesine ne anlam verdik hatırlıyor muyuz? Sarf kelimesi demek değiştirmek demekti.
Hmm.
Evet, sürekli.
Değil mi? Evet. Lugat anlamında tagayyür, yani değiştirmek anlamına geliyor. Ne demek değiştirmek? Hatırlıyorsak biz bir fiili, mesela Nasara'yı kaç tane kalıpta değiştiriyorduk?
Yirmi dört.
yirmi dört tane kalıpta değiştiriyorduk, değil mi? Bu defa da bize değiştirmenin bablarını, yani kapılarını verecek. Diyecek ki otuz beş tane kapı var. Bir kapıda üç harfli,
Bir kapı.
Diğer kapıda kaç harfli? dört harfli, beş harfli, altı harfli. Sonra diyecek ki üç harfli olan altı tane kapı var. Değil mi? Ya da dört ve beş harfli olan kaç tane? yirmi yedi tane kapı var gibi. Bu tür, bu tür şeylerden bahsedecek. İ'lem. Anlamı bil demek. Yani sen bil. Burada muhatabı emrediyor abi. Hatırlıyorsak emir iki şekilde gelirdi. Emru gayip ve emru muhatap değil mi?
Emri
Yardım etsin. Bu nedir? Emru gayiptir değil mi? Ama ben yardım et dersem ne olur bu?
Muhatap.
Emru hadır, yani emru muhatap olur.
Unsur.
Unsur gibi. İ'lem'de aynı şekilde bu da emru hadırdır. Yani sen bil. Mesela unsurda sen yardım et diyorduk.
Evet.
Heh, İ'lem'de de sen bil diyor. Burada kitabın yazarı bize diyor ki İ'lem, okuyucu yani bu dersi okuyan kişiye söylüyor. Diyor bil. Neyi bileceğiz peki biz? Enne muhakkak ki ebvâbet tasrifi, sarfın, bu değiştirmenin değil mi? Yani Arapçada değiştirmeye, değiştirmeye bağlı olan fiiller, fiillerin bu kapıları, babları kaç tanedir? Hamsetun ve selâthûne bâben. Tam otuz beş tane kapıdır diyor.
Devamı olur hocam.
Evet.
Biz,
Hocam tekrar alır mıyız?
Tekrar ediyorum. Tekrardan baştan alacağım. Çünkü burası biraz ilk mesela emsilede de biz bunu yaşamıştık.
Evet.
İlk girişte biraz böyle bir e, kafa karışıklığı olabiliyor.
bizde bir enne ebvabe var. Başka bir şey yok.
Aynen.
Kitabı çevireceğiz abi inşallah.
Diğer enne galiba
Ha.
Heh.
devamında var.
Heh, gördük değil mi abi? Diyor ki tekrardan baştan alıyorum.
Enne ebvabe
İ'lem dedi bize kitabın yazarı dedi ki
Değil.
Bin.
bil. Neyi bileceğiz? Enne ebvabe kapıları. Enne muhakkak ki ebvabe kapıları. Kapılar kaç taneydi? otuz beş değil mi?
Hamsa.
Zaten bahsedecek en sonunda. Diyor ki ebvabe tasrifi. Bu sarf kitabının, sarf neydi? Değiştirmek demek.
Değiştirmek.
Değiştirmek.
Heh.
Değiştirmek.
Değiştirmenin kapıları. Yani burada benzetme yapmış. Yani değiştirmenin kısımları aslında. Değil mi? Yazarın kendisi burada teşbih yapmış. O kısımlar kapıya benzetmiş. Her e, konunun kendisini, her kısmın kendisini bir kapı yapmış.
Aynen.
Evet. Yani bu e, sarfın babları, yani bu sarfın kısımları kaç tanedir?
Hmm.
Değiştirmenin kısımları. Hamsetun ve selâthûne. Tam otuz beş tane kapıdır.
Hmm.
Yani otuz beş tane kısımdır. Değil mi?
Hamsetün otuz beş hocam.
Hamsetun beş demek ve selâthûne otuz demek. Yani otuz beş. otuz beş tane baben. Kaç tane kapı varmış? otuz beş tane kapı var.
otuz beş tane.
Baben kapı demek.
Bu İngilizce'de de mi kapı neydi hocam ya?
Efendim abi?
Door.
Babel İngilizce'de öyle mi?
Door. Door. Door.
Babel neydi?
İngilizce'de kapının anlam şeyi kelime karşılığı.
Ha, onu bilmiyorum abi.
Evet. Buraya kadar inşallah anladık değil mi? Dedik ki değiştirmeye bağlı olan kaç tane fiil varmış Arapçada?
otuz beş.
otuz beş tane. otuz beş tane kısım yani. Sittetun minha. Sittetun altı tanesi. Minha bu otuz beş taneden. Anladık değil mi?
Altı tanesi bu otuz
Minha bu otuz beş.
Heh, aynen.
beş taneden. Minha taneden.
Evet, bir öncesine tekrardan gelecektim inşallah.
Tanesi.
Diyor ki sittetun altı tanesi. Minha bu otuz beş tanesinden. Yani bu otuz beş tane babtan altı tane kapı, altı tane bab li thülâthîl mücerred. Sülasi mücerred için gelir. Şimdi sülasi mücerred ne demek? Ben ilk baş konunun başında demiştim ya üç harfli, dört harfli, beş ve altı harfli demiştim. Thülâthi demek selefeden gelir.
Yani üç, üç.
Selefe üç demek. Yani thülâthi ismu mensup yapar. Hatırlıyoruz değil mi? <clears throat> Üçe mensup yani üç harfli fiil. Mücerret nedir peki? Soyutlanmış. Bak. Mücerret nedir? Soyutlanmış. Peki nelerden soyutlanmış?
Üç harflilerden.
Yok. Ziyadelerden. Hatırlıyorsak demiştik ya en az kaç tane fiil kök olurdu?
Dört.
En az üç harfli değil mi? Heh. Bu sülasi bir fiil ama sülasiyle yani üç harfli olmakla beraber de mücerrat. Yani soyutlanmış. Nelerden soyutlanmış? Fazlalıklardan. Ziyade demek fazlalık demek değil mi? Peki neden sülasi mücerrat dedi? Yani sadece sadece üç harfli deseydi biz bu fiilin üç harfli olduğunu anlayamaz mıydık? Anlayabilirdik değil mi? Çünkü mücerrat demesinin sebebi ileride bazı fiiller gelecek. Fiilin kendisi kökü üç harfli ama görünüşte telaffuzda beş harfli olarak okunuyor. Bakın mesela diyelim ki istehrece. İstehrace değil mi? Tahtaya yazalım.
Normalde haraca.
Normalde harace değil mi? Yazmadı. İstehrace değil mi?
Evet.
Şimdi bakıyoruz. Burada fiilin kökü harace. Kaç harfli?
Üç.
Üç harfli. Peki bu sülasi mücerrat mı? Değil.
Değil çünkü soyut, soyutlanmamış.
Sülasi mücerrat olsaydı harace olurdu.
Dört.
Soyutlamış olur.
Ek almış.
Heh, bu hemze, sin ve t'den soyutlanmış olurdu. Anladık değil mi inşallah?
Evet.
Heh. Bu Sülasi mücerrat. Neden? Üç harfli değil mi? bir, iki, üç. Sülasi. Mücerrat çünkü fazlalıklardan soyutlanmış.
Sülasi.
Anladın değil mi?
Evet.
Peki harace sülasi mücerrat değil mi abi? Üç harfli ve fazlalıktan soyutlanmış.
Evet.
Peki bu ne olur? İstihrecenin adı ne olur? Sülasi mezidun fihi olur. Heh, kendisine aynen öyle.
Yani ziyade olan üç harfli.
Kendisine ziyade almış üç harfli olur. Anladın değil mi? Mezidun fihi ileride göreceğiz. Şu anki sülasi mücerrattan bahsediyoruz. Yani bize dedi ki, tekrardan bir öncesini alıyorum. Sittetun minha. Bu otuz beş tane kapıdan, otuz beş tane babtan altı tanesi dedi sülasi mücerratmış. Ben şuradan bunu anlıyorum. Diyor ya, sarfta kaç tane bab vardı? otuz beş.
Otuz beş.
Otuz beş.
Otuz beş.
otuz beş tanesinden sadece altı tanesi kökü
Üç harfli.
Soyutlanmış.
sadece üç harfli gelir. Sadece üç harfli gelir.
Geri kalan da eklenmiş.
Kendisine ziyade alınır. Diğerleri eklenilmiş olur. Ama diğerlerinin hepsi değil.
Bir kısmı.
Mesela ileride bazı şeyler gelecek, kökü dört harfli olan da var.
Dört, dört harfli olan da var.
He. O da rubai mücerrat olacak.
Babayı
Erba'a, erba'a, erba'a.
Rubai erba'a dörtten gelir. He. Aynen. Rubai mücerrat olacak. İnşallah bunları göreceğiz. Sülasi mücerradı inşallah anladık. Sülasi mücerrat demek kök harfi üç harfli olmuş ve fazlalıklardan soyutlanmış. Yani fazlalıklardan ne olmuş?
Mesela örnek
Arınmış.
Arındırılmış.
örnek var mı hocam?
Nasara.
Hmm.
Nasara üç harfli. Kök harfi efendim ek gelebilir.
Ona ek gelmez. Ek gelmez yani.
Ama şu anki telaffuzda ek yok.
Yan, yan, yansuru, ma,
Hmm.
Yensuru aynı şekilde.
ma ensir bihi
Kesinlikle abi. E, ama diyelim ki ben Nasara'yı mezidu fihi bir şekilde okumuş olsam, ensara desem başına hemze geldi. O hemze ne olur?
geldi.
Ziyade, fazlalık.
Ziyade olur.
O zaman mücerrat değil mezidu fihi olur.
Anladım.
Mesela diyelim ki kerume değil mi? İkram etti demek. Kerume nedir? İkram etti demek. Kaç harfli? Üç harfli.
Üç harfli.
Peki ekrame?
Yine ziyade olur. Bir, bir harf.
Başına hemze o ziyade olarak geldi.
Erba.
Yani kerume sülasi mücerrattır.
Hmm.
Çünkü niye? Üç harfli, fazlalığı yok. Ama ekrame sülasi mezidü fihidir. Çünkü sebebi ne? Başına bir tane hemze, yani kökünde olmayan bir harf barındırmış.
Başına hemze geldi.
Bundan dolayı ne oluyor? Mücerrat olmuyor o ekrame. Biz inşallah bunları okudukça daha iyi anlayacağız.
İnşallah.
Şimdi el-babul evvelu. Bugün inşallah birinci babı okuyacağız. Yani birinci kapımızı okuyacağız. Dedik ki konuyu tekrardan baştan söylüyorum. Sarfta kaç tane bab varmış?
otuz beş.
Otuz beş.
otuz beş tane. Bu otuz beş tanesinden altı tanesi
Altı tanesi üç harfli.
Üç harfli.
ne diyoruz isim olarak? Sülasi,
Mücerret.
Sülasi.
Sülasi
Sülasi mücerrat.
sülasi mücerret.
mücerret.
Sülasi mücerret nedir peki?
Sülasi mücerrat.
Üç harfli olup
Soyutlanmış.
Soyutlanmış üç harf.
ziyade bulundurmayan değil mi?
Diğerlerinden arındırılmış.
Evet. Peki bu altı tane babtan birincisi hangisiymiş? El-babul evvelu. Birinci bab.
Mecbur. Feale yef'ulu.
Hatırlıyor muyuz? Ben vezin ve mevzun diyordum.
Evet.
Size emsile de anlatmıştım diye hatırlıyorum.
Vezin evet duymuştum.
Evet.
Bölüm demek galiba.
Şimdi fa efendim?
Bölüm demek mi?
Kalıp.
Heh, kalıp kalıp.
Kalıp mı?
Kalıp.
Vezin aynı şekilde bir kalıp demek. Şimdi vezin ve mevzun vardı. Feale yef'ulu. Gördük mü onu?
Evet.
Hmm.
Evet.
Kitapta gördük değil mi?
Evet.
Feale yaptı demek.
Yef'ulu yapıyor.
Yef'ulu yapıyor, yapacak. Bu bir vezin. Bakın. İkisi bir vezin. Bakın zaten parantez içerisine almış.
Evet.
Evet.
Bu bir vezin. Peki alttaki mevzunuhu. Bakın. Bu yukarıdaki veznin mevzunu. Vezin neydi?
Kalıp.
Kalıp.
Kalıptı değil mi? Kalıp neydi? Uy, yani uyulmuş, yani uyduru, uydurulmuş derken şu şekilde söyleyeyim.
Türetilmiş mi?
Türetilmiş de değil. Asıl olan bir kalıp. Değil mi? Feale yef'ulu bir asıl bir kalıp. Vezin yani kalıbın kendisi.
Evet.
Evet.
Peki mevzun ne? Üstteki kalıba uydurulan. Değil mi? Bakın neymiş o? Nasara yensuru. Nasara yensuru feale yef'ulu kalıbına, veznine uymuyor mu?
Uydurulmuş.
Uyuyor.
Aynı şey, aynı şekilde uydurulmuş. Mevzunuhu aslındaki kasıt mevzunuhu, bakın kelimenin kendisi ism-i mef'uldür.
Uydurulan.
Mevzunun, mensurun. Mensurun nedir? Yardım edilen.
Güzel.
Mevzunun uydurulan.
Uydurulan.
Evet, ism-i mef'ulden geliyor.
Hmm.
Hatırladık değil mi ism-i mef'ul kalıbını?
Evet.
Yani üstteki kalıbın bizzat kendisi feale yef'ul yani vezin diyoruz biz ona. Peki alttaki onun ne oluyor? Mevzunuhu yani onun uydurulmuş kalıbı oluyor.
Uydurulanı.
Benzetmez.
Aynı aynı şekilde benzetilmiş de diyebiliriz. Peki bu üstteki kalıba benzetilen kalıp neyi? Nasara yensuru. Nasara'dan bir çıkamadık. Değil mi?
Evet, elhamdülillah.
Güzel alıştı ona.
İnşallah ikinci bapta çıkacağız. Nasara neydi? Yardım etti. Yensur'u yardım ediyor, edecek.
Edecek.
Öyle.
Değil mi? Peki bitti mi? Bitmedi.
Yok.
Biz artık emsile okumuyoruz. Binayı okuyoruz değil mi?
Tabi.
Şimdi diyecek ki hatırlıyor muyuz? Ben Allahu Teala Allahu alem bahsettim diye aklıma geliyor. Fa fa'lu fiil, aynel fiil ve lamel fiilden
Evet.
Evet.
bahsetmiştim.
Baş
Değil mi?
Evet, onları,
Kelimede iki
orta son.
onları da yazdık.
harf.
Evet.
Orta harfi son harf.
Fa'lu fiil kelimenin birinci harfi. Yani mesela Nasara'da fa'lu fiil hangisidir?
Na.
Nun.
No.
Değil mi abi? Aynı. Aynel fiil hangisidir?
Sa.
Orta.
Sat. Orta harfi. Lamel fiil hangisidir abi?
En son.
Ra.
Ra. Yani baş harfi fa'lu fiil, orta harfi aynel fiil, son harfi de ne oluyor? Lamel fiil oluyor.
Yani fealenin açılımının baş harfini alacağız.
Kesinlikle. Heh. Zaten bu fa'lu fiil, aynel fiil, lamel fiil demesinin sebebi vezinden geliyor. Aynen.
Uydurulan da diyor ya. Ha.
Uydurulan kalıbın asıl kalıbımız vezindi. Vezin ne? Feale.
Feale.
Peki ben hatırlıyorum, hatırlıyorum Allahu alem, onu da yine aynı şekilde söyledim diye aklıma geliyor. Vezin neden feale fiilinden yapılmıştı? Çünkü feale yaptı demek değil mi? Biz Arapçada her fiili yaparız değil mi?
İş olmuş hareket.
Heh. O yüzden yapma fiilini hep kalıbın kendisi olarak belirtmiş Arapçada. Çünkü fiili bir, bir fiili ne yaparsın hep? Yaparsın. Gülersin, ağlarsın, gidersin, gelirsin, koşarsın değil mi? Bunların hepsini ne yaparsın? Yapıyorsun.
Yaparsın.
Evet.
Ve alamatuhu. Şimdi bize dedi ki bu nasara yansuru hangi kalıba benziyor?
Feale.
Feale.
Feale yef'ulu'ya benziyor.
Yef'ulu.
Peki buna benzeyen alamet ne? Bize bir delil söyle, alamet söyle değil mi?
İşa, işa, işaret.
Alameti şu. En yekûne aynu fi'lihi. Diyor ki Nasara'nın diyor aynel fiili, aynel fiili. Nasara'nın aynel fiili hangisi?
Na.
Na.
Aynel fiili.
Sad.
Orta harfi sad.
Sad. Evet. Tahtada inşallah çizeyim.
أن يكون عين فعله
Yine biraz yazmıyor.
Meftuhun fil madi.
مفتوحا
Yani fethalı olursa maziyi mi gösterir?
مفتوحا
İnşallah yarın
Şimdi
Ve medmumen
değiştiririm.
şuraya direkt yazayım kalıpları.
ve ötreli olursa da geçmişi söylüyor. Mudari geleceği söylüyor.
Ben bir bakayım
Mavi yani.
Şimdiki gelecek.
belki.
Şimdiki ve gelecek mudari.
Değişir ya.
Ötreli olursa böyle
Nasara yansuru. Orada değişiyor ya.
he, sat sat harfine ötre
Hareket değişiyor ya.
Yavaş yazayım belki yazar.
ötre geldi mi?
Feale
Hocam biz bunu çıktı. Bunun emsiyle hiçbir alakası yok.
yef'u. Efendim abi?
Emsiyle, emsiyle unuttuk.
Başı e, başı fethalı gelirse
Bunun emsiyle bir alakası yok. Emsileyi unuttuk diyor.
He, iyi o inşallah. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, her sonraki kitap bir önceki kitabı daha da iyi açar. Bunu ke- kitabın başında anlayamayız ama.
Öyle mi?
Evet.
Hocam ben hemen gideyim geleyim mi? Bitişik zaten.
Gerek yok aslında.
Gereken biz emsile bir daha çalışmadık.
Ta, ama e, şeyde gözükmeyebilir videoda.
çalışak ya, ben de öyle.
Yok, yakınlaşınca gözüküyor hocam ya, gözüküyor.
Gözükür mü? Tamam.
Gözüküyor şu an.
Şuraya harekelerini de atayım.
Videoda, hocam videoda gözükmüyorsa buraya gelsinler.
Nasara yen suru.
Fil mudari ve binauhu ve onun üzerine bina edilen
Şimdi değerli abilerim bakıyoruz.
tahdiye.
Şimdi biz dedik ki feale yef'ulu vezin, yani kalıbın kendisi.
Evet.
Nasara yensuru mevzunuhu üste uyarlanıyor.
Mevzun uy uy.
Şimdi kitap bize dedi ki tamam vezin bu, mevzun bu.
Nerede? Nerede?
Evet.
Ama bize bir alamet söyle dedi. Değil mi? Alamet şu.
İşaret. İşaret.
En yekune olması. Aynu fi'lihi, aynel fiilinin diyor olması.
Hmm, olması.
Meftuhan fil madi. Diyor ki fiilin madi fiilinde aynel fiil diyor. Hangisiydi? Kelimenin ortasıydı değil mi?
Meft.
A.
F.
Meftuh yani fethalı olması.
Fetha.
Evet. Baktık.
Aynen.
Fealede de aynel fiil fethalı mı?
Evet.
Herkes inşallah tahtaya bakabilirse.
Feale.
Evet.
Feale.
Fealede aynel fiil fethalı değil mi?
Meftuhan.
Fethalı.
Nasara'ya bakıyoruz, aynel fiil fethalı.
Fethalı.
Tamam. Devamında ne diyor? Ve medmumen fil mudari'i. Mudaride de aynel fiil dammelidir diyor. Bakıyoruz. Mudariye aynel fiil damme.
Tamam.
Peki Aynel fiil burada kelimede aynı mı oluyor? Evet. Çünkü ya'yı çıkartacağız. Ya'yı orada saymıyoruz. Fiil mudaride y harfi faalu fiil olmuyor. Çünkü niye? Y aslında bir fazlalık.
Evet.
Ziyade.
Buradaki y'nin kendisi fiilin mudari olması için gelmiş. Değil mi?
Ekmek.
Yani kelimenin kökünden değil.
Evet.
O yüzden y faalu fiil değil. Baktık. F burada sukun. Aynel fiil mudaride ne olarak gelmiş harekesi?
Damme.
Damme.
Damma.
Yensur'ya bakıyoruz.
Damma.
Damme.
Damme.
Şimdi madide aynel fiil fetha. Mudaride de aynel fiiller damme. Bu iki kalıp birbirine ne yapıyor? Benziyor.
Altın kural.
Aynen filmin uyuşması lazım.
Altın kural aynel fiil mi? Altın kural aynel fiil değil. Bu bapta aynel fiil. Ama ilerleyen kitap, ilerleyen bablarda değişecek.
Yani altın kural ortadaki harf fethalı olursa bu mazidir.
Evet. Yok, mazi değil.
Dam.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bize şu an mutaaddi ve lazimiden bahsedecek.
Hmm, tamam.
Mutaaddi ve lazimiden bahsedecek. İnşallah e, kitabı okurken diyorum ya, anlaşılacak inşallah.
Açılacak.
Daha çok açılacak. Şimdi biz Nasara Yensur'u, şimdi insanın aklına şöyle bir soru da gelebilir. Ya bu altı tane kalıp dedi ya abi, altı tane bab var. Hepsi de üç harfli. Altı tane getirmesinin amacı ne? Amacı şu. Her babın kendine göre bir ayrım, ayrımı var. Bazı bablarda sadece lazimi gelir. Bazı bablarda sadece mutaaddi. Bazı bablarda hem lazimi hem mutaaddi gelir. Peki lazimi ne, mutaaddi ne? İnşallah onu öğreneceğiz. Şimdi baktık bizim e, bir tane Nasara diye fiil karşımıza çıktı. Bunun mudarisi neymiş? Yensuru.
Yansuru.
Hangi vezne benzedi? Feale yef'ulu veznine benzedi. Peki feale yef'ulu vezninin binası, kuruluşu ne üzerine kurulmuş? Bu fiil geldiği zaman anlamda bize neyi ifade ediyor? Bu fiilin kendisi yani. Nasara yensuru feale yef'ulu'ya benzedi ya abi. Bu feale yef'ulu kalıbında. Yani hem ma madisinde aynel fiilinin fetha, mudarisinde aynel fiilinin damme geldiği bir fiil bize anlamda neyi ifade edecek?
Tamam.
Diyor ki ve binauhu, bunun binası. Bu fiilin, bu kalıbın kuruluşu litta'diyeti galiben, genellikle mutaaddi için gelir. Galiben genellikle demek. Litta'diyeti mutaaddi için. Ve kad yekunu lazimen. Bazen de ne için gelir? Lazimi için gelir. Peki mutaaddi ne demek? Lazimi ne demek? Bunu inşallah not alalım. Mutaaddi diye bir başlık atalım. Mutaaddi.
Bunu önce anlatmışsınız hocam, sıkıntı yaşamadık ha.
Niye abi?
Önce anlatmıştınız ya, hemen anladık.
Heh, işte benim emsile de o yüzden bazı noktalarda böyle bir şeyler anlatmamın sebebi şu an mesela ben Allah alem oraları anlatmamış olsaydım belki biz oralardan çıkamazdık. Yani biraz kafa karışıklığı olabilirdi.
Hocam başlık neydi?
Mutaaddi. Mutaaddi ne demek?
Müteaddi.
Evet, mutaaddi. Failin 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 yaptığı fiildeki, yani yaptığı fiil diyelim, yaptığı fiil mef'ule etki eder. Failin yaptığı fiil mef'ule ne yapar?
Etki eder.
Etki eder. Bunu anladık. Lazimi diye bir başlık atalım. Lazimi de mutaaddinin tam tersidir. Lazimi failin yaptığı fiil failin yaptığı efendim abi?
Fail, faili etkiler. Failin yaptığı fiil
Evet. Lazimi de, lazimiden bahsediyoruz. Lazimi failin yaptığı fiil mef'ule etki etmez.
faile midir?
Yok, hiç etki etmez. Aynen öyle. Kesinlikle. Failde kalır. Failin yaptığı fiil mef'ule etki etmez.
Failde kal.
Failde kalır. Peki şu an biz bu konu başlıklarını attık ama bir şey anlamadık tam, değil mi?
Şu anda öyle.
Şu anlık tam daha bir şey anlamadık.
Her zamanki gibi.
Evet. Ama inşallah bize anlatacak. Ben daha bize anlatmadan önce size anlatacağım örnekler üzerinden. Şimdi dedi ki bu bu e, babın, yani feale yef'ulu, nasara yensuru babının kalıbı, kuruluşu neydi? Genellikle mutaaddi, bazen de ne için gelirdi?
Lazım.
Lazım. Peki mutaaddi neydi? Failin yaptığı fiil mef'ule ulaşmaz, etki etmez.
Etki.
Peki lazimi ne? Failin yaptığı fiil mef'ule ulaşmaz, kendisinde kalırdı. Failde kalırdı. Misalül mutaaddi. Herkes gördü mü misalül mutaaddi?
Evet arkadaşlar.
Mutaaddiye örnek. Mutaaddiye örnek. Yani
Hocam bu alt yazılar ne?
o alt tarafı şerhe abi. Yani üst tarafta mesela anlaşılmayan bir konu olursa alt tarafta biraz çok açmış onu.
İşarette hiçbir şey anlamadım.
Şerhte anlatıyor da orada üstteki gibi harekeli değil. Mesela üsttekiler, üsttekilerinde hep böyle hareke var. Altta yok.
Hmm.
İşte alttakileri okuyabilmek için de nahu okumak lazım. Yani hareketsiz bir şekilde okumak için.
Yani bunlar aslında ders veren için mi?
Evet. Evet. Misalül mutaaddi. Mutaaddiye örnek. Nahu. Nahu demek örnek demek abi. Nahu kesinlikle.
Misal de örnek demek.
Misal de örnek demek. Nahu da örnek demek.
Nasara Zeydun Amran. Nasara Zeydun Amran.
Zeyd Amr'a yardım etti.
Zeyd Amr'a yardım etti. Şimdi buradaki fail kim?
Zeyd.
Zeyd.
Fail yapan kişi Zeyd.
Yardımı kim yapmış? Zeyd yapmış.
Zeyd.
Peki kime yapmış?
Zeyt.
Amran'ı.
Amr'a.
Amran'a yapmış. Şimdi burada failin yapmış olduğu fiil yok mu? Var.
Var,
Var.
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 Ne?
Yardım etmek.
Yardım etme. Peki failin yapmış olduğu fiil mef'ule ulaşmıyor mu?
Ulaşıyor.
Ulaşıyor.
Etki ediyor. İşte bu mutaaddidir.
Mutaad, taaddi oldu.
Evet.
Müteaddi.
Taat.
Ha, şimdi anladım.
Bakın dedi ki Zeyd Amr'a yardım etti. Değil mi?
Taatli.
Zeyd Amr'a yardım ettiği zaman onun yardımı ona bir etki, ona bir ulaşma olmuyor mu?
Ulaşıyor.
Oluyor.
Oluşuyor. O zaman bu mutaaddidir.
Tabi.
Çünkü failin yaptığı fiil mef'ule ne yaptı?
Yardım edin.
Ulaştı, etki etti.
Hmm.
Mutaaddi bir fiil demek bu şekildedir.
Lazım
Evet.
Lazım.
tam tersi.
Nahu.
Failin yaptığı fiil mef'ule ulaşıyor.
Hâze Zeydun.
Lazimi de öğrendikten sonra tam anlayacağız inşallah. Ve misalül lazimi, lazimiye örnekte nahu, örnek harece Zeydun.
Mesela lazım.
Zeyd çıktı. Zeyd'in çıkmasının bana bir etkisi var mı abi?
Kimse, kimse etkisi yok.
Yok.
Bize bir etkisi var mı?
Çıkmaya bir etkisi olmadı.
Zeyd çıkınca sadece kendisinde kalıyor. Yani kendisine bir etki yapmış oluyor değil mi?
Hmm, harika.
Mef'ule ulaşmadı. Sadece failde kaldı.
Abi lazım.
Ama mutaaddide öyle değil. Mutaaddide dedi ki failin yaptığı fiil, mesela Zeyd Amr'a yardım etti dedi değil mi? Zeyd burada fail, Zeyd yardım yapmış. Failin yapmış olduğu bir fiil var. Kime ulaşıyor o yardım? Amr'a.
Edilen Amr'a.
Amra.
Evet.
Mef'ul.
Burada failin yaptığı bir fiil mef'ule ulaşmış. O zaman bu mutaaddidir. Ama ulaşmasaydı, failin yaptığı fiil mef'ule ulaşmasaydı,
Lazım.
Lazım.
failde kalsaydı lazimi olurdu.
Lazım oldu.
O da ne?
Lazım.
Harece Zeydun. Zeyd çıktı. Zeyd'in çıkmasının kimseye bir etkisi var mı?
Yok.
Kendisinde kalır bu. Yani çıkmışsa kendisine çıkıyor. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.